Aşağıda ayrıtları verilen dikdörtgenler prizması şeklindeki iki yapıdan birinin A köşesinden diğerinin B köşesine şekildeki gibi kırmızı bir çizgi çekilecektir. Bu iş için boya ustasının birim fiyatı beş T L olduğuna göre bu ustaya iş bitiminde en az kaç T L ödenmelidir? Sevgili arkadaşlar, bu tür durumlarda dikeyde ve yatayda alınan yolları ayrı ayrı bulmamız gerekir. Bakınız, dikeyde alınan yola baktığımız zaman şurada A'dan B'ye gidebilmesi için dikeyde alması gereken yol burasıdır. Onu şuraya yazıyorum. O da gördüğünüz gibi dokuz santimetredir. Yatayda alması gereken yolu da bakalım nasıl olacak. Şuradan öncelikle şöyle dokuz santimetre, daha sonra şöyle on bir, yirmi oldu. Şöyle sekiz, yirmi sekiz, şöyle de on iki, kırk. Toplamda yatayda da kırk santimetrelik bir yol alması gerekir. Dolayısıyla bakınız burada bunu dik üçgen gibi düşündüğümüz zaman A'dan B'ye gidebilmesi için toplamda bu dik üçgenin hipotenüsü kadar yol alması gerekir en az. Bu da dokuz, kırk, kırk bir üçgeninden kırk bir olacaktır. Peki bu boyama işleminin birim fiyatı da beş T L olduğuna göre kırk bir çarpı beş, iki yüz beş T L ödenecektir. Cevabımız E'dir.